Evet efendim, değerli konuğum İdris Şimşir'i tanıdık. Sigorta Ares'i anlattık. Sivil toplum kuruluşlarında olan görevlerinden de bahsetti. Şimdi geldik siyasete. Tekrar merhaba diyelim o zaman.
Merhaba Nuray Hanım.
Evet, Kartal'da yerel seçim heyecanı sürüyor. Bütün siyasi partilerde, Cumhuriyet Halk Partisi'nde de heyecan sürüyor. Aday adayları var. Siz de karar verdiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Kartal Belediye Meclis Üyeliğine aday adaylığı başvurunuzu yaptınız.
Evet.
İş hayatınızda ki başarınız, sivil toplum kuruluşlarında almış olduğunuz görevler ve başarınızı bence dediniz ki sanırım e, siyasete de yansıtmam gerekiyor. Böyle bir karar aldınız. Çok da doğru bir karar. E, mecliste e, olmanızı diliyorum, e, um, ümit ediyorum diyelim. Tabii belli de olmaz. E, neden e, aday adayı olma kararı aldınız? Siyasete, siyasette vardınız ama aktif görev almıyordunuz. Biraz bahsedelim.
Tabii ki. Ee, Nuray Hanım, biz e, dededen babadan e, Cumhuriyet Halk Partisi kültürüyle yetişmiş e, e, bir ailenin evladıyız. E, yani benle birlikte tabii tüm ailem bu şekilde. E, ben eğitim, yani lise e, hayatımı, e, yani liseyi bitirdikten sonra e, siyasete olan ilgim daha da e, artmaya başladı. E, hemen akabinde bin dokuz yüz doksan iki yılında Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye oldum. E, o dönemde e, gerek işte üniversite e, hayatım gerekse e, çalışmalarımdan dolayı çok aktif e, parti içerisindeki çalışmalarda yer alamadım ama e, bütün seçimlerde ya sandık görevlisi olarak ya da okul görevlisi olarak e, mutlaka bir görev ve sorumluluk aldım. E, bütün bu süreçler e, devam edip e, sona erdikten sonra iki bin on altı yılında sürecin içerisine daha da aktif e, girme kararı aldım. E, iki bin on yedi yılında yapılan Cumhuriyet Halk Partisi Kartal İlçe Kongresi'nde Karlıtepe Mahalle Delegesi oldum. E, hemen ertesi yıl, hemen iki yıl sonra yapılan iki bin on dokuz yılındaki e, kurultayda da yine Karlıtepe Mahalle Delegesi olarak görev aldım. E, ve böylece e, siyasete biraz daha e, yakın bir şekilde, e, siyasette biraz daha yakın bir şekilde yer almaya başladım. Bugün geldiğimiz noktada da e, bunu bir adım daha öteye götürerek e, Kartal Belediye Meclisi'nde görev almak gibi e, bir e, çalışmanın içerisine girdim.
Evet.
Bu, ben bu kararımı alırken tabii öncelikle yakın çevremle e, diyalog içerisine girdim. Ailem, e, kardeşlerimle birlikte onların görüşlerini de aldım. E, burada ben eşim e, Figen Şimşir'e, çocuklarım Ege ve Mine Şimşir'e, kardeşim e, Yılmaz Şimşir'e bana bu, bu konuda bana verdikleri hem cesareti hem de desteğe e, e, teşekkür ediyorum sizin huzurlarınızda.
Evet, şimdi ben belediye meclis üyelerini bulunduğumuz kentin milletvekilleri olarak değerlendiriyorum. Çünkü bir belediye başkanı, meclis üyeleri o kentte olan olumsuzluklar olsun, sorunları olsun, giderme noktasında en büyük etkenler olduğunu düşünüyorum. Sizce belediye meclis üyesi nasıl olmalı? Siz belediye meclisine gittiğiniz takdirde neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Ee, sevgili Nuray Hanım, yani ben öncelikle e, bir konunun e, doğru anlaşılmasını, yanlış anlaşılmamasını ifade etmek için şunu özellikle belirtmek istiyorum.
Hı hı.
E, belediye meclis üyeleri tek başına karar alıp e, ve e, bunu uygulayarak e, uygulama yetkisine sahip olan kişiler değildir.
Hı hı. Hı hı.
E, meclis üyeleri bir ekibin parçasıdır ve ekip olarak hareket edip E, ve çoğunluğu sağlamak suretiyle kararlarını alıp uygularlar.
Tabii.
Dolayısıyla hani böyle bir yani belediye meclis üyesinin tek başına böyle bir yetkisi olmadığı için de benim e, belediye meclis üyesi, üyesi olmam durumunda yapacaklarımı bir vaat olarak e, algılanmasını doğru olmayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
E, bunları bir bir öneri yani evet
Ama sorun ve çözüm noktasında çok etkilisiniz. Yani en azından yukarıya e, bahsetmeniz anlamında o sorunu ve e, sıkıntıları.
evet benim e, doğru bulduğum e, şeyleri teklif edip ve bunların da ta- takibini gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini ya da gerçekleşmesi için çaba harcama noktasında yapacağım şeyler olacak.
Tabii.
Doğru bildiğim şeylerle ilgili de bu, bunun savunuculuğunu, hayata geçirilmesiyle ilgili yapılması gereken son, her şeyi de sonuna kadar takip etmeye çalışacağım.
Valla Kartal Belediyesi'nde genel genel siyaset yapmadan Kartal siyaseti yapar, yapsanız zaten yeterli başkanım.
<laughs> Evet. Evet.
Yani biraz Kartal'ı konuşalım mı? Kartal sizin için neyi ifade ediyor ve Kartal'ın en büyük sorunu sizce nedir?
Şimdi Kartal İstanbul'un bence gerçekten çok nezih, güzel ilçelerinden birisi.
Hı hı.
Tabii elli bir yıldır burada yaşamanın verdiği bir duygusal bağ da doğal olarak var.
Evet.
ömrümün geçtiği yer. Böyle, tabii e, Kartal güzel ama biz e, Kartal'ı daha da güzelleştirmek için yapacağımız şeyler olduğunu düşünüyorum. Ee, yaşadığımız kenti daha modern, daha çağdaş, daha yaşanılabilir bir e, yer haline getirmeyle ilgili de bu e, kentte yaşayan bir birey olarak bir görevimizin ve sorumluluğumuz olduğunu düşünüyorum. E, ben bunları tabii sorun olarak ortaya koymak istemiyorum ama e, Kartal'ın e, ihtiyacı olan bazı şeyler var. Bunlarla ilgili ben e, buradan da sizin e, aracılığınızla paylaşmış olayım. E, Birincisi Kartal tabii e, deprem riskinin yüksek olduğu bölgelerden birisi. Dolayısıyla en önemli konu bizim için en öncelikli konunun e, kentsel dönüşüm çalışmalarının tamamlanmasıyla ilgili olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Buraya öncelik verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Kartal'ın nüfusu özellikle son yirmi beş otuz yıl içerisinde inanılmaz ölçülerde arttı. Kartal'da çok önemli bir otopark problemini hep beraber görüyoruz ve yaşıyoruz. Önümüzdeki günlerde bu problemin daha da büyüyeceği çok açık ortada. Bunun içinden çıkılamaz, çözülemez bir noktaya gelmemesi için şimdiden bazı tedbirlerin, önlemlerin alınması gerekiyor. Dolayısıyla çok acil Kartal'da kapalı otopark alanlarının yapılmasına ihtiyaç var. Ee, Kartal yine yani coğrafi e, özelliği itibariyle e, çarşı anlamında çok genişleyemedi. Mutlaka Kartal'ın böyle büyük, e, modern bir çarşıya e, sahip olmasına ihtiyaç var. Bunun üzerinde durulması gerekiyor. E, Kartal'da bildiğiniz gibi birçok S T K var.
Evet.
Ve bu, bu S T K'ların da e, e, mekanla alakalı ihtiyaçları var. E, bununla ilgili e, hani Kartal'ın bir deprem bölgesi olduğunu da gözeterek e, konteynerlardan oluşan S T K'ların olduğu, S T K'ların e, ihtiyaçlarını karşılayacak bir e, konteyner S T K parkı e, kurulabilir diye düşünüyorum. Böyle bir ihtiyaç var. Ee, ve tabii e, bir diğer konu e, sokaklarımızda son derece başıboş e, kedi ve köpek hayvanlarımız var.
Evet, sokak hayvanları.
E, Kartal'ın bir e, hayvan barınağına acilen ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Ee, yine aslında Kartal Belediyesi'nin yaptığı, bu alanda yaptığı çalışmalar var. Ee, kadın emeğinin desteklenmesiyle ilgili e, önemli çalışmaları var.
Evet var.
Bunların daha da büyütülmesi ve geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, bir diğer önemli konu, e, bildiğiniz gibi e, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarından önce Kartal'da aktif olarak çalışan bir Kartal Yalova Deniz Otobüsleri hattımız vardı. Ancak bu hat kaldırıldı. Bu hattın bir an önce aktif hale getirilmesi ve hatta farklı ilçelere de seferler düzenlenmesiyle alakalı bir çalışmanın yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Kartal'ın birçok şeye ihtiyacı var ama güzel şeyler.
Yani ben tabii hani burada tabii tabii yapılıyor.
Birçoğu, bir kısmı yapılıyor dediğiniz gibi.
Yani yapılmadığını söyleyemeyiz ama bunların da olması gerektiğini düşünüyorum.
Tabii çalışmalar. Daha genişleterek, büyütülerek e, devam etmesi.
Son olarak bir önerim de şu noktada olacak.
Tabii.
Hem öğrencilerimize hizmet vermesi açısından hem de Kartal halkının faydalanması açısından halkımızın okuma alışkanlığının çoğaltılması noktasında bir gezici kütüphane çalışmasının yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet, çok güzel.
iki bin on dokuz yılında yine bize Kartal Belediyesi'ni kazandıran ve bugüne kadar da önemli hizmetler veren, katkılar sunan Belediye Başkanımız Sayın Gökhan Yüksel'e de verdikleri çaba, çalışma ve emeklerinden dolayı teşekkür etmek istiyorum. Bunu da atlamadan söylemem gerekiyordu.
E, son cümlelerinizi alalım. Bir de aday adayları var. Kartal Belediye Başkanlığı'na aday adaylığı başvurusunu yapan adaylar var. Onlarla ilgili de düşüncenizi kısa alarak programımızı sonlandıralım.
E, tabii e, e, aday adaylarımızın hepsi e, benim için gerçekten çok kıymetli, çok değerli. Ben buradan hepsine öncelikle hayırlı olmasını diliyorum, başarılar diliyorum. Günün sonunda e, bu beş belediye başkan aday adayımızdan bir tanesi adaylaşacak. E, dolayısıyla biz de e, seçilen belediye başkan adayımızla birlikte Kartal'da yeniden seçimi kazanmak için elimizden geleni e, yapmaya çalışacağız. Her türlü katkıyı, desteği sağlayacağız. E, aksini düşünmek bile istemiyorum. E, Kartal Belediyesi'ni tekrar Cumhuriyet Halk Partisi olarak kazanmak istiyoruz.
Evet.
Kazanacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar bize bu fırsatı verdiniz, burada ağırladınız. Siz de bizim programımıza konuk oldunuz. Ee, teşekkür ediyoruz tekrar.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum.
Yolunuz açık olsun bu arada. Başarılar diliyorum. Umarım sizi mecliste görürüz.
E, e, artık e, bunu ilgili Parti birimlerinin e, takdirine bırakıyorum ben.
Evet. Tabii.
Ben de tabii orada olmak istiyorum.
Evet. Ben kendi temennimi söyleyeyim de <laughs> partililer artık takdiri onlara bırakacağız.
E, Evet, iyi dileğiniz için çok teşekkür ediyorum Nuray, Nuray Hanım.
Evet.
Tekrar e, bana kendimi ifade etme imkanı sağladığınız, sağladığınız için hem size hem de çalışma arkadaşlarınıza teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun tekrar. Evet efendim, gündeme dair programımızın bugün çok değerli bir konuğu vardı. İdris Şimşir e, konuğumuz oldu. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Yol açık olsun. Başarılar diliyorum. Bir başka programda çok değerli konuklarla sizlerle olacağız. Hoşçakalın.